Bloomberg ekranlarından merhaba, ben Gözde Atasoy. Girişimcilik Dünyası programıyla karşınızdayız ve ekosistemin önemli paydaşlarını ağırlamaya programımızda devam ediyoruz. Yüzlerce teknoloji şirketiyle adeta inovasyonun merkezi haline gelmiş İTÜ Arı Teknokent Genel Müdürü Sayın Attila Dikbaş bugün stüdyoda konuğum. Attila Bey, hoş geldiniz öncelikle, nasılsınız?
Hoş bulduk Gözde Hanım. Gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok mersi, çok iyiyim ben de. Çok keyif sizi ağırlamak, çok konuşacağımız başlık var birlikte ama gelin ilk olarak kuluçka merkezleriyle bir başlayalım.
Teşekkür ederim. Benim için de.
Sonra Teknokent özelinde de sorularım olacak. Ayağınızın tozuyla Londra'dan geldiniz.
Evet.
Orayla ilgili anlatacağınız bilgiler de var. Heyecanla bekliyorum ben de dinlemeyi ama şimdi hem yerli teknoloji girişimlerini destekliyorsunuz hem onların global pazarlarda yatırım bulmasına yardımcı oluyorsunuz. Bir anlamda teknolojinin üstü desek Teknokent için herhalde yanlış olmaz sanırım. Kuluçka merkezlerinin girişimlerin hayatında, daha doğrusu yolculuklarındaki öneminden gelin dilerseniz başlayalım. Elbette dünya genelinde ama özellikle de Teknokent özelinde.
Evet. Özellikle Türkiye'de kuluçka merkezlerinin önemi gerçekten çok çok önemli ve değerli. Çünkü hep diyoruz ya, teknolojiye dayalı bir ihracat payımızı arttırmak durumundayız. Bütün bunların aslında teknoparklarla başlanması hedeflendi. 2001 yılında 4691 sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu bu nedenle kuruldu. O zaman büyük Ar-Ge firmalarını bölgelere almak ve buradaki onlara belirli muafiyetler sağlayarak gerçekten Ar-Ge yapmalarını sağlayabilmek, gerçekten teknoloji üretmelerini sağlayabilmek çok önemli bir aksiyondu, önemli bir hedefti. Hep hani bütün fikirler zaman içerisinde gelişir ya, bu da öyle oldu. Şimdi 104 tane teknoparkımız var ama asıl hedef aslında girişimcilerin bu alanlarda boy göstermesi, yeşermesi, büyük firmalar olması ve teknoloji üretmesiydi. Bunları son 10 yılda biraz daha hareketli olarak görüyoruz. Çünkü hakikaten her bir projenin bir olgunlaşması gerekiyor. Yani zaman içerisinde olgunlaşıyor. Arı Teknopark ilk kurulan teknoparklardan birisi. Biz en büyük gücümüzü İstanbul Teknik Üniversitesi'nden alıyoruz.
Elbette.
İTÜ, yani Türkiye'nin en değerli teknik üniversitesi, en büyük teknik üniversitesi ama Avrupa'nın da kederli 250. yılımızı geçen sene kutladık. Tüm insan kaynağı, beyin gücü aslında çok değerli. Lokasyonumuz çok önemli biliyorsunuz, Maslak'ta yer alıyoruz. Yani girişim sadece Ar-Ge firmalarının değil ama orada startupların, yani girişimcilerin de uğrak yeri. Yani biz 2002'de Teknopark'ı kurduktan hemen sonra genç girişimci gelişme programları, MIT modeli diyorum ben. Akademisyenlerin kendi öğrencileriyle, bitirme projeleriyle veya doktora veya yüksek lisans tezleriyle teknoloji geliştirmelerine yönelik olarak da bir çağrı yaptık ve 3 yıl devam etti o ve oradan da çok değerli firmalar çıktı. Ondan sonra hemen 2012 yılında İstanbul Kalkınma Ajansı bir proje olarak aslında İTÜ Çekirdek'i kurduk. Bütün bunlar bizim ilk başta hazırlamış olduğumuz bir fizibilite raporu vardı. Bütün dünyadaki ekosistem nedir? Aslında teknoloji üretenler genç beyinlerdir, gençlerdir. Bunları nasıl harekete geçirirsiniz? Nasıl bir çekim gücü kabiliyeti bölgede yaratırsınız? Ve bunlar aslında nasıl uluslararası hale gelebilir? Bütün aslında kurgumuz oradaki fizibilite raporunda da yazıyordu ve hakikaten bugün geldiğimiz noktada tesadüfi bir başarı değil. Arı Teknopark buradaki yol haritasını adım adım ilerleterek bu başarıya ulaştı. Genç Girişimci programından sonra İTÜ Çekirdek'i kurduk. 3 yıl önce İTÜ Çekirdek'in tam verse versa'ya hep girişimcilerimiz yerliydi. Bu sefer yabancılara da açtık. Başta 28 ülkeydi. Bugün 90 ülkeden girişimciler geliyor ve firmalarını burada kuruyor.
Aa, harika.
Amaç yerine, yani ülkemizden teknoloji ihracatı yapabilmek ve en azından firmalarımızın burada olduğu olan firmalarımızın da hisselerinin %50'den fazlasını burada barındırabilmek. Ama onları hızlandırarak dünyanın her yerinde belirli bir noktada pazarlama faaliyetlerini yapmak ve oralarda benzerleriyle en azından rekabet edecekleri girişimcilerle de buluşturabilmek. Bütün hikaye bu. Başarının bütün sırrı bu. Biz İTÜ Çekirdek'te girişimcileri öncelikle hani 100'le başladık 2012'de ama bugün geldiğimiz noktada her yıl 10 bine yakın girişimci kapımızı çalıyor. Çok büyük bir rakam.
Tabii.
10 bine yakın bir girişimci yapıyor, kapımızı çalıyor. Tabii biz onların hepsini alamıyoruz ama 600'ü elimizden geçiyor. 200 tanesini her yıl barındırıyoruz. Ve bütün kaynaklarımızla, yani Teknopark'ın kendi gelirleriyle barındırıyoruz. Ve sonra biliyorsunuz Big Bang sahnemiz var. Yatırımcılarla buluştuğu nokta. Orada da sahneye çıkartıyoruz. Bu zaman içerisinde bu başarı dikey alanlarla, yani tematik bir takım alanlarla gelişti. Yani otomotivde farklı, sigorta ve fintech alanında farklı, özellikle sağlık teknolojileri alanında farklı, enerji alanında farklı. Bütün bunlar da kümelendi ve buna bağlı olarak evet, onlardan teknoloji geliştirmek ve oradaki Teknopark'taki kendi kümelenmeyle onların işbirliğini sağlamak ve dünyaya açılmalarında da benzer kümelenmelerle onların entegrasyonunu sağlamak aslında önemli.
Tabii biz en çok teknolojiyi konuşuyoruz ama birçok farklı alanda da farklı katkılarınız oluyor.
Bu çok değerli. Yani girişimcinin bulduğu, yani gelmesi için gerekli koşulları sağlayabiliyor olmanız lazım.
Orada bir parantez açalım ama Attila Bey, şimdi bir girişim ekosistemindeki sorunları konuştuğumuzda ilk aklına gelen finansa olan erişim oluyor.
Tabii ki buyurun.
Ama bunun yanında çok önemli başka başlıklar da var ki sizin de Arı Teknokent'te bu anlamda faydanız oluyor. Şimdi mentorluk ayağı var işin yahut en basiti hukuki bir süreç, mesela bir patent süreci var önünde ve konuya dair bir bilgisi yok girişimcinin. Tüm bu alanlarda da sizin destekleriniz oluyor değil mi?
Evet.
Mesela ofis konusu ki söylediğiniz biraz önce, lokasyon olarak çok şanslısınız.
Evet. Evet, özellikle girişimcinin yani bir fikrini ticarileştirebilmesi için iyi bir business, bir iş planı hazırlaması gerekiyor ya. Ama ondan evvel teknolojik değerlendirmesi gerekiyor.
Tabii.
Teknik Üniversitenin kabiliyetleri orada. Yani mentor derken ben ikiye ayırıyorum. Bizde bütün mentorlar öyle. Yani bir iş modeli yaratabilmeleri sadece yeterli değil. Gerçekten teknolojik olarak bir katma değeri var mı? Ki biz bölgemize gelen tüm genç girişimcilerimizin ve startupların teknoloji odaklı olmasına özen gösteriyoruz. Yani herkes girişimci olabilir. Her fikri belli bir noktada pazara payı vardır. Fakat Teknik Üniversitesi'nin buradaki kabiliyeti ve sebebi mevcudiyeti teknoloji odaklı olması. Bir teknolojik değerlendirmesi yapıyoruz.
Orada hangi girişimlerin öne çıkacağını, hangi teknolojilerin öne çıkacağını özellikle uzun dönemde sormak istiyorum size ve globalde yatırım almasını beklediğiniz projeler özelinde.
Artık teknoloji öyle bir farklı bir boyuta ulaştı ki Gözde Hanım, tamamen yapay zeka eksenli. Yani Teknik Üniversite mesela sağlıkla ilgili kesitinde bir tıp fakültemiz yok. Ama en iyi dijital sağlık teknolojileri bizde. Yani büyüyerek gidiyor, bir de bunlar ilerliyorlar. Çünkü mühendislik altyapısı var ve yazılım, yani bilgisayar fakültesinde çok ciddi merkezleri var. Yapay zeka ve ilgili ara interdisipliner alanlarda girişimciler bütün uzman şeylerde, sektörel alanlarda boy gösteriyor. Bunun içerisinde enerji de var, otomotiv de var, sigorta da var, diğer yazılımlar da var. Ama son 5 yılda, 6 yılda ki ben göreve başladığımdan itibaren bütün bu yapay zeka ile ilgili olan girişimleri çok yakından takip ediyorum. Yapay zeka damgasını vurdu. Ben biraz evvel hani bu teknoloji odaklı olması ve buradaki Teknik Üniversitenin kabiliyetlerini burada kullandığımızı söylüyorum ya.
Evet.
Bir de tabii mentörlerimiz bunların tamamen iş modellerini kurmaya gayret ediyor.
Çok kıymetli.
500'ün üzerinde mentörümüz var Gözde Hanım. 1000'e yakında eğitim veren farklı uzmanlık alanlarında, yani her bir girişimcinin ilgilendiği veya girişimini odaklandığı noktaya göre farklı eğitim süreçleri devam ediyor. Biz geçen sene biliyorsunuz UBI'nin değerlendirmesine göre bir yıl sürdü.
Evet.
Dünya birincisi olduk. Bu hakikaten bazen hani dünya birincisi olduk.
Türkiye değil, dünya birincisi. Altını çizelim.
Evet, yani bir önceki de City Square'di, yani İngiltere'de 6 tane üniversitenin ortak kurmuş olduğu bir inkübasyon merkezi, üniversite inkübasyon merkeziydi.
Chicago 1871 bir öncekiydi. Yani çok ciddi girişimcilik ekosisteminde boy gösteren, dünyada boy gösterenlerin elinden aldık bu madalyayı. Bu önemli bir şey.
Çok tebrik ederim.
Ama neden? Sonuç olarak dediğim gibi bir ilki teknik üniversitenin gücü. Bu yadsınamaz. İki, lokasyon. Üç, gerçekten programın çok iyi set edilmiş olması. Yani hem mentörlerin genel olarak iş modeli değil, teknolojik olarak onların yanında olduğumuzu her zaman söylüyoruz ve çok önemli bu. Ve hiçbir bedel ödemeden gerçekten ciddi bir fikri var ve burada gelişmesi bizim tarafımızdan da uygunsa biz onun sonuna kadar devam ediyoruz. Sadece yatırım aldıktan sonra değil, girişim ilk faturasını kesiyor, daha yani şeyden geliyor, tohum geliyor, bizde bir yeşeriyor. Yani yeşeremeyecekleri bir kenara koyuyoruz çünkü onların biraz daha vakit alması gerekiyor. Vakit kaybetmemesi gerekir. O 600'ün 200'ü mutlaka bizim bir yıllık programın içerisinde büyüyor. Sonra biraz böyle filizlendiği zaman biz onları yatırımcıyla buluşup bir hızlandırma alanına alıyoruz. Magnet ismi. Orada 1-1,5 yıl, hatta 2 yıl yine bizim desteklerimizle hayatını survive ediyor. Nedir bunlar, bu destekler? Laboratuvar desteği önemli, akademisyen desteği, özellikle ticari alanlarda yatırımcı bulma, yatırım alma süreçleri de önemli. Hemen yatırım alıp ben bir firma kurayım ya firmamı büyüteyim de bir takım zombi firmalara neden oluyor. Zombi firma yaratmak bizim en çok korktuğumuz konu. Her şeyi tam zamanında yaptırmak, yatırımı tam zamanında aldırmak ve yatırım aldıktan sonra büyümelerini hala bizim bölgemizde gelişmelerini sağlayabilmek en önemli hedeflerimizden birisi. Şöyle bir şey de var, yani circle da var, bir yaşam döngüsü diyoruz, life cycle aslında bu. Tohum olarak gelen fikirleri daha sonra burada uluslararası pazarı da çıktıktan sonra 4691'e büyük firma olarak bölgemize yer alması da UBI'da yani bizim birincilik ödülünü almamızda çok çok etkili oldu. Bir de tabii ki uluslararası programlar, ona değinmeden geçemeyeceğim. Onu dilerseniz daha sonra.
Asla geçmeyeceğim. Zaten söyledim başlarken de programı ayağınızın tozuyla buradasınız dedim.
Tamam. Evet.
Londra'daydınız. İlk Demo Day gerçekleştirdi o da global anlamda elbette. Şimdi girişimlerin globalleşmeye çalışmalarına katkınızdan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü oradaki Türkiye'deki startuplar global yatırımcıların karşısına çıkma fırsatı buldu. Siz Avrupa ayağının kapısında Londra ile açmış oldunuz değil mi bildiğim kadarıyla? Hem radarınızda başka ülkeler var mı onu soracağım ama öncesinde gelin o günü bir anlatın. Neler yaşandı, ne hedefliyordunuz, nasıl bir karşılık buldunuz yatırım turu anlamında?
Evet. Bu hani tesadüfi bir gün değildi aslında Gözde Hanım.
Elbette.
Sonuç olarak 18 kohort yapmışız uluslararası hızlandırma programını 2015'ten beri. Son üçünü 4 yılda Londra'da yaptık. Londra'da yapmamızın sebebi yatırımcı ağının Londra'da gerçekten çok ciddi olarak çekim kuvveti yaratması girişimciler açısından. Bu 3 kohortta Londra'ya giden 13'er girişimcimiz zaten bir pazar alanı yarattı. Fatura kesti. Hatta yatırım almaya da başladı. Şimdi ama sonuç olarak Türkiye'den yatırım almak tamam, Türkiye yatırımcısı açısından ve girişimci açısından iyi ama pazara açıldığı noktada yurt dışından bir yatırımcıya şirket tanıtabilmek, oradan yatırım almak en önemlisi.
Tabii.
26'sında biz hazır olan 15 girişimi ki 100'ün üstünde girişimciden seçtik bunu biz. Londra'da yatırımcıların kendi ilgi alanlarına, yani yatırımcıların yatırım yapmaya hedefledikleri sektörel alandan seçmek kaydıyla oraya seçili olarak getirdik. Yani tam custom tailored, yani terzi dikimi. Yatırımcılarımızı önceden seçtik, girişimcilerimizi eledik ve pazara hazır, yani İngiltere pazarına hazır olanları bir aya yakın kampta eğittik. Nasıl girişimcinin, yatırımcının karşısında kendisini anlatacak ve girişimcinin özellikle iş modellerini ve İngiltere'deki iş modellerini çok ayrıntılı bir şekilde hazırlattı bizim mentörlerimiz. Bu bizim 26'sında gerçekten hiç daha önceden kurgulanmamış bir şekilde 60'ın üstünde gerçekten çok ciddi yatırımcılar geldi ve oradaki 14 tane girişimci sahnede kendi girişimlerini anlattı. Çok yaklaşık 8 saate yakın böyle görüşmeler.
Nasıl sonuçlar? İlgi beklediğiniz gibi mi?
Biz 60 İlgi beklediğimiz gibi, hatta beklentimizin de üstünde 240 tane şey geldi. İngiliz iş insanı geldi. Yatırımcılarımız da bunun içerisindeydi. 60 milyon poundluk bir şeyimiz vardı. Yani beklentimiz vardı, hedefimiz vardı.
Hedef.
İlk gün ki onların içerisinde de yapay zeka eksen olmak kaydıyla enerji başta olmak üzere, yani kendi enerjisini hatta üreten bir takım cihazlar da üreten çok güzel bir girişimimiz de var. Sigorta, özellikle insan kaynaklarında yapay zeka uygulamalarını kullananlar, rüzgar ve güneş enerjisini beraber yapan ve evde aslında bunu çok rahatlıkla tekil olarak yapabilecekleri, kullanabilecekleri bir cihaz geliştirenlere kadar çok geniş bir yelpaze vardı. Hemen o gün 5 milyon pound'un üstünde bir anlaşma zaten sağlandı. Biz şimdi izleyeceğiz. Yani görüşmeler devam ediyor. Yani yatırımcıyla girişimcinin bu görüşmeleri zannediyorum 2 ay içerisinde belli olur. Biz şimdi yaklaşık %60, tabii %60'ını, %50'nin bir parça üstüne çıkmak istiyoruz bu 60 milyon pound'un.
Sonuçları öğrenmek için tekrar ağırlayacağım sizi.
Çünkü hakikaten Big Bang eskiden biliyorsunuz, eskiden derken hala devam ediyor. Her yıl Aralık ayında Türkiye'de yapılıyor ve çok ciddi olarak bugüne kadar inanılmaz bir yatırımcı Ve girişimci günü o ve çok ciddi yatırımlar sağladık.
Evet.
Geçen sene sadece 1 milyar 230 milyondu zannediyorum bir gündeki yatırım miktarı. İlk defa İngiltere'de yaptık. Bu Avrupa'daki uluslararasılaşma hareketimizin de ilk tarihi günüydü. Fransa, Hollanda, Almanya, Birleşik Arap Emirlikleri ve İngiltere. Şu anda 5 tane bu süreçte program destekliyoruz. Eğitmenleri hazır. Always On ismi de, yani siz girişimcisiniz. Hollanda'da bir pazar bulmak istiyorsunuz. Bize başvurduğunuz zaman Hollanda'da hazır 20'ye yakın mentor ve eğitimci var. Sizin orada yumuşak iniş yapmanız, orada istiyorsanız headquarter açmanız, oradaki firmalarla görüşmelerini ayarlamanız hepsi bizim oradaki mentörler sayesinde oluyor.
Harika.
Şimdi önümüzdeki Mayıs'ta Almanya'dayız. Biz alanda firmaları, hadi firmanızı kurun, burada da İngiltere'de veya Almanya'da gelin, burada ofisinizi açın demekten ziyade programa odaklandık Gözde Hanım. Türkiye'deki girişimcinin asıl aslında ihtiyacı olan şey elinden tutup program ihtiyacı. Yani biz girişimciye destek sağlayıp orada onun yumuşak iniş yapıp ondan sonra ilişkilerini yönetmeye çalışıyoruz.
Ben sizin ekosistemle ilgili genel düşüncenizi de çok merak ediyorum. Çünkü ekosisteme bu kadar katkısı bulunmuş bir isimsiniz. Şimdi son 20 yıla baktığımızda büyük bir ivme var. Ama global ölçekte eğer değerlendirecek olursak belki ortaya çıkan unicorn sayısı çok fazla değil ama çok da umut verici bir yandan. Siz de tüm bu süreci deneyimlemiş bir insan olarak nasıl değerlendirirsiniz geldiğimiz noktayı?
Son 5 yılda bizim kendi özelimizdeki geldiğimiz nokta yaklaşık işte bizim girişimci sayımız ve unicorn çıkartma kapasitemizin 10 kat arttığı yönde. Ama tüm dünyaya baktığınızda Gözde Hanım, unicorn aslında artık decacorn. Yani unicorn bizde de şu anda biliyorsunuz Türkiye'de de oyun firmaları unicorn çıkarttı ama unicorn her şey bir hani ben onu şeye benzetiyorum. Patlamış mısır yaparken öncelikle hiç ses çıkmaz. Sonra birden hepsi patlar ya.
Önce o emeği veriyorsun.
Verirsiniz ve birden işte şeyiniz, tencereniz dolar. Hakikaten burada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın da çok önemli katkısı var. 4691 sayılı kanun sonuç olarak istediği hedefe ulaşıyor. Çünkü buradaki kuluçka merkezleri büyüyor, program değeriyle büyüyor ve her zaman, her gün yeni bir destekle aslında uyanıyoruz. Unicornlarımız çoğalacağız. Şu anda 10 tane en azından bizde ileride ilk önümüzdeki 5 yılda unicorn olmaya aday firmamız var.
Meyvelerini toplamaya başlayacağız.
Bunlar CES fuarında inanılmaz faturalar kestiler, yatırımlar aldılar.
Ama dünyada konu o kadar değişiyor ki Silikon Vadisi aslında bir şeydi, değil mi? Bir odak noktasıydı.
Tabii.
Silikon Vadisi hep biz örnek gösterdik. Unicornlarıyla Meşhurdu ve hala da orası var.
Meşhurdu.
Ama böyle şey değişti. Dengeler değişti. Şimdi Amerika yine devam ediyor steady olarak ama Çin inanılmaz bir şekilde gidiyor. Yine aynı tarihlerde Çin'deydik. Çin'de de merkezimizi anlattık. Yani inkübasyon sürecimizi anlattık. Oradan da madalya aldık. Çin inanılmaz bir şekilde startup programlarını geliştiriyor ve unicorn sayısını arttırıyor. Avrupa'dakilerin dışında, yani teknoparkların dışında farklı uzmanlık alanları, tematik alanlarda inkübasyon merkezleri ortaya çıkıyor. Türkiye'de ben eminim ki önümüzdeki 10 yılda yetiştirdiğimiz girişimler dünya çapında ses getirecek ve unicorn sayımız artacak.
Umuyoruz.
Evet, yani bu onu gösteriyor. Bilim. Yani her şey bir bilimdir. Ya, teknik olarak bakarsınız, geçmişe bakarsınız, günümüzün değerlendirmesini yaparsınız. Sonra geleceği de forecast edersiniz. Geleceği hakikaten ben çok değerli bir şekilde girişimcilerimizin önü parlak olacak şekilde görüyorum.
Teknokent'ten çıksın bu isimler. Biz Attila Bey, sizi tekrar tekrar ağırlayalım.
Memnuniyetle. <laughs> Arı Teknopark'ın çünkü şöyle bir şey, biz bir rol modeliz olduk artık.
Türkiye'deki teknokentler adına söylüyorsunuz.
Tabii ve oradaki kuluçka merkezi 104 tane teknoparkımız var. Hepsi de çok başarılı ama hepimiz bir mentor mentee buluşmaları yapıyoruz. Şimdi 14 tane yine Teknopark ve kuluçka merkezi ile bildiğimizi yaymak. Bir tek Teknopark'ın gücü önemli değil. Ben Türkiye'de bütün bunların birleşerek, bir ağ yaratarak, birlikte hareket ederek başarılı olabileceğine eminim. Biz sadece ve sadece örnek teşkil edebilecek bir teknoparkız.
Elbette.
Bunu yayarsak, yaygın etki yaratabilirsek, diğer teknoparklarla da ortak bir takım projeler yaparsak çok daha güçlü bir şekilde hareket edeceğiz ki zaten bakanlığımızın da bütün hareketi bu çaba bu yönde.
Çaba bu yönde, evet.
Ama uluslararası çapta birilerinin de çaba göstermesi gerekiyor. Bizim özellikle Avrupa'da başlayan bu uluslararası hub'lar ve tüm dünya teknoparkları içerisindeki işbirliklerimiz her bir girişimcinin ulaşabilme, erişebilme kabiliyetini artıracak. Ben ona Erasmus'ta bir Student Exchange program vardır ya, öğrenci değişim programı, startup değişim programı <laughs> yapmayı planladık.
Tabii.
Bir yıldan beri üzerinde yapıyoruz. Sophia Antipolis, işte Cambridge, Oxford, Hollanda'daki Delft ve hep diğer Amsterdam Teknopark'ın içerisindeki kuluçka merkezleri. Yani bizim girişimcimiz gerektiğinde oraya gelebilsin, oradaki de buraya gelebilsin. Zaten oradan gelip bizde firma kurabilsin ki kurulan şu anda firmalarımız var.
Dünya girişimcisi olmak durumunda tek hedefimiz Gözde Hanım burada Türkiye'nin teknolojiye dayalı ihracat değerini yükseltebilmek. Girişimcimizi onun için buradan ihracat edebilme çekim gücüne sahip olmamız lazım. Burada onlara o kadar çok altlık ve altyapı sağlamalıyız ki dışarıya kaçmasın. Beyin göçü olabilir, gidebilirler. Oradan da buradan yapabilirler. Ben onun için hep beyin gücü diyorum, beyin göçü <laughs> değil. Ben startuplarımızın, girişimcilerimizin dünya çapında başarılı olacağını, unicorn sayımızın artacağını,
Türkiye'den gerçekleştirsinler ihracatlarını.
evet,
Türkiye'de Türk gençlerine o istihdam sağlansın, Ar-Ge çalışmaları burada kalsın diliyorum ki.
10 kat arttı mesela bizde. Hatta yurt dışından gelen girişimcilerimizde, yani gelen girişimlerin de buradan ihracat yapabilmesine olanak sağlayabilmek lazım.
Öyle mi?
İhracat buradan yapılması gerekiyor Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sonuna geldik programımızın.
Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetliydi gerçekten verdiğiniz tüm mesajlar ve çok şahane çalışmalar yapıyorsunuz. Umarım, diliyorum ki Arı Teknokent'teki başarılı girişimlerin, girişimcilerin hikayelerini tekrar tekrar Attila Bey sizi konuk alarak bu ekranda konuşmaya devam ederiz.
Memnuniyet duyarım Gözde Hanım.
Ayağınıza sağlık. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Attila Diktaş'la sohbetimizin sonuna geldik. Girişimcilik Dünyası bu haftalık bitiriyoruz, noktalıyoruz. Haftaya salı günü yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.